Erasmus döneminde tüm faaliyetler için bir hibeniz olacak ve bu hibeyi hesaplı kullanmak güzel olabilir. Hibe yönetimi nasıl yapılır? Hibe ile birikim yapılır mı? Ben Erasmus hibemi nasıl yönettim? Gelin bu konulara bir bakalım. Selamlar herkese, ben Suat. Erasmus faaliyetleri nasıl değerlendirilir sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bugün hibe yönetimini konuşacağız. Erasmus programının ülkeler için farklı farklı hibeleri var. Bu programdan programa da değişiyor. Örneğin Erasmus staj hareketliliklerinin hibesi Erasmus öğrenim hareketliliklerinden daha fazla veya Litvanya için verilen hibe Almanya için verilen hibeden daha düşük. Bu şekilde farklılıklar olabiliyor. Şimdi Erasmus döneminde güzel bir hibe yönetimi yapabilmek için önce elimizde ne kadar hibe miktarı var ve masraflarımız neler olacak bunları hesaplamamız gerekiyor. Yani gelir gider hesabı yapacağız. Erasmus hareketliliklerinde hayatta kalabilmek için üç tane ana masrafınız olacak. Konaklama, yeme içme ve seyahat masrafları. Eğer isterseniz öncelikle bu üç ana masrafı nasıl yönetiriz bundan bahsedeyim. Sonrasında kendi hibe yönetimimi nasıl yaptım hesaplayarak size bunları anlatacağım. He tabi hiç mi ekstra masraf olmayacak, farklı harcamalarınız olmayacak mı? Bunlar da olacak. Bu ekstra masraflara da yine videonun en sonunda değineceğim. Başta dediğim üzere Erasmus hibesi ülkeden ülkeye, programdan programa değişiyor. Biz bu videoda staj ve gönüllülük değil, Erasmus öğrenim hareketlilikleri, yani eğitim döneminiz devam ederken, üniversitedeyken katıldığınız öğrenim hareketliliklerinden bahsedeceğim. Evet, konaklamadan başlayalım. En uygun imkandan en pahalıya doğru sıralayacağım. Şimdi öncelikle gittiğiniz ülkede hangi üniversiteye gidecekseniz oranın yurdu var mı yok mu ona bakmanızı öneririm. Çünkü yurt size en uygun imkanı sağlayacaktır. Konfor açısından da iyi oluyor. Zira yurtta güvenlik, fatura ödeme bu tarz sorunlarınız olmayacak. Hatta birçok ülkeden insanlarla, öğrencilerle tanışma fırsatınız olur. O sebeple ilk olarak yurt bakmanızı öneririm. İkinci olarak co-living place dediğimiz toplu yaşam alanları oluyor. beş odalık, altı odalık daireleri toplu yaşam alanına çeviriyorlar. Ortak mutfağı oluyor. Bazen banyosu ve tuvaleti de ortak oluyor veya ayrı oluyor. O bulduğunuz eve göre değişebilir. Onu da değerlendirebilirsiniz. Zira faturaları beraber paylaştığınız için bu da hesaplı bir imkan oluyor. Yurt olmazsa arkadaşlarınızla evde tutabilirsiniz. Erasmus'a beş aylığına gidiyorsunuz, on aylığına gidiyorsunuz. Belki kısa süreli olduğu için ev bulmakta zorlanabilirsiniz. Fakat yine de imkanlar oluyor. Gittiğiniz ülkenin yerel ev kiralama sitelerine bakabilirsiniz. Yine bazı Facebook sayfaları oluyor. Kiralık evleri falan paylaşıyorlar veya kısa süreliğine birisi evden çıkıyor, yerine birini arıyor. Bu şekilde de evler bulabilirsiniz. Arkadaşlarınızla tutarsınız. Eğer maddi olarak problem yaşamıyorsanız da tek eve de çıkabilirsiniz. Stüdyo dairelere de bakabilirsiniz.
Bu tamamen sizin tercihiniz ve elinizde bulunan bütçeyle alakalı. Buna göre değerlendirip tercihinizi yapabilirsiniz. Yeme içme masraflarına gelelim. Bu yine sizin tercihleriniz doğrultusunda değişir. Benim önerim haftada bir veya iki kez market alışverişi yapıp yemeğinizi evde veya yurtta kendiniz yapmanız. Bu en hesaplı olanı. Yurt dışında marketlerde hem bütçenize uygun hem de diyet tercihlerinize uygun ürünler bulabilirsiniz. Dışarıdan sipariş verme veya dışarıdan yeme usulü de yapabilirsiniz. Fakat bu biraz masraflı olacaktır. Ek olarak öğrenciler daha uygun menüleri tercih ediyorlar ve o restoranlarda da fiyatlar düşük olabiliyor ama nasıl yapıyorlar yemekleri pek bilmiyoruz. Sağlık açısından da pek uygun olmayabilir. Dışarıda yemenin maliyetinden dolayı da bunu ikinci seçenek olarak size sunuyorum. Tabii ki arkadaşlarınızla dışarı çıkıp yemek yiyebilirsiniz veya gittiğiniz ülkedeki yerel lezzetleri de denemek için dışarıda yemek yiyeceksiniz. Bunları da ekstra masraflar olarak hesaplayabilirsiniz. Şimdi seyahatten biraz bahsedelim. Burada uçak biletleri, havalimanından konaklama yerinize transfer ve toplu taşıma gibi masraflar. Türkiye'den gidiş ve geliş olmak üzere iki tane uçak bileti alacaksınız. Yine havalimanından konaklayacağınız yere transferiniz kesin olacak. Eğer okulunuz yurdunuzdan biraz uzaksa yine dersinizin olduğu günlerde veya her gün toplu taşımayı kullanacaksınızdır. Bunların hepsini topladığımızda yine net olarak ödememiz gereken bir seyahat masrafımız olacak. Ek olarak belki farklı bir ülkeye gitmek istersiniz, çevre ülkeleri gezmek isterseniz yine bunlar da ekstra olarak hesaplanması gereken konular. Evet, hemen hemen tüm masrafları saymaya çalıştım. Ana masraflar bunlar. Gelin bir de ben hibe yönetimimi nasıl yaptım bunları hesaplayalım. Şimdi ben Litvanya Erasmus faaliyetine geldiğimde aylık verilen hibe miktarı üç yüz avroydu. Konaklama olarak ben okulun yurdunu seçmiştim. Tek kişilik oda beş avroydu. İki kişilik oda dört avro. Üç kişilik bu shared apartment, arkadaşlarınızla odayı paylaşıyorsunuz. Onda da üç avroydu. Ben iki kişilik oda tercih etmiştim. Günlüğü dört avrodan ödeme yapıyordum. Ayda yüz yirmi avro ödeme yapıyordum. üç yüzden çıkardığımızda da elimde şu an yüz seksen avro kaldı. Devam edelim. Yemek için haftalık alışverişim yirmi beş avro, yirmi yedi avro falan bu civarda tutuyordu. Ben genelde sebze ağırlıklı beslenen biriyim. Sebze yemeklerini daha çok seviyorum. O sebeple aşırı bir et masrafım olmuyordu. Bu masrafların içinde tabii yine çamaşır deterjanıdır, işte temizlik malzemeleri, işte diş fırçası, diş macunu, şampuan, e, yağdır, bulaşık deterjanı, bu tarz şeyler de olabiliyor. Hadi onlara da aylık yirmi avro verdiğinizi varsayarsak yine burada da yüz yirmi avroluk bir alışveriş masrafımız çıkıyor. Toplam iki yüz kırk avro etmiş oldu. Açıkçası benim masraflarım burada bitiyordu. Neden? Çünkü ben Erasmus'a Covid döneminde gelmiştim. Zaten derslere online katılıyordum. Herhangi bir ulaşım masrafım olmuyordu. Yine Covid sebebiyle de açıkçası çok aktivitelere katılamıyordum. Zaten bir yandan da yoğundum. Ee, yüksek lisans tezimi yazıyordum, gönüllülük yapıyordum, staj yapıyordum derken bunların yoğunluğu sebebiyle böyle çok aktivitelere gidip işte harcama yapma falan gibi durumlarım olmuyordu.
Hibenin bir kısmını biriktirmeye çalışıyordum. Geri kalan da genelde yeme içme, yani beslenmeme harcıyordum. Fakat şimdi Covid dönemi bitti. Sizlerin mutlaka dışarıda daha çok vakit geçireceğiniz zamanlar olacaktır. Arkadaşlarınızla işte kafelere gidebilirsiniz veya restoranlar, işte diğer ülkeleri gezebilirsiniz falan. Veya üniversitede yüz yüze dersleriniz başlamıştır. Her gün üniversiteye gitmeniz gerekiyordur. Bir yerel ulaşım masrafınız olacaktır. Toplu taşımaya da aylık yirmi avro verdiğimizi varsayarsak iki yüz altmış iki yüz yetmiş civarında bir harcama yaptığımı varsayabilirim. Bunun yanında hatta yirmi otuz avro gibi bakın böyle bir miktar arttı. Tabii mutlaka arkadaşlarınızla bir mekana gidiyorsunuz. Dışarıda bir şeyler yiyebilirsiniz. Bir çay kahve içebilirsiniz. Onlar da ona gittiğini varsayarsak aslında hibe böyle ucu ucuna yeten bir şey. Farklı ülkelere de gideceğinizi varsayarsak orada da masraflarınız olacak. Ona göre bu hibeyi değerlendirirsiniz. Fakat gözünüz korkmasın, ben ortalama rakamlar verdim. Yani mesela her zaman alışverişiniz yirmi yirmi beş avro olmaz. Bazen on beş avro olur, yirmi avro olabilir. Zira ben Erasmus'a gidip de böyle aşırı para sıkıntısı çeken birini görmedim. Hatta burada ufak tefek part-time işler falan da oluyor yani. O tarz işler de yapıp harçlığınızı da kazanabilirsiniz. Bu tarz imkanlar da var. Ben burada sadece Erasmus hibesini kullanarak nasıl geçinirsiniz bunu anlatmaya çalıştım. Tabii ki aileniz sizi destekliyorsa veya ek gelirleriniz varsa bunları da kullanabilirsiniz. Ona göre masraflarınızı değerlendirirsiniz. Şimdi gelin bir de hibeyi nasıl alıyorsunuz onu konuşalım. Erasmus hibeleri ay ay yatmaz. Ben size aylık üç yüz avro demiştim. Bu resmi olarak da hibe yazınızda böyle çıkıyor. Aylık üç yüz avro diye. Fakat siz hibeyi her ay hesabınıza yatacak şekilde almıyorsunuz. Toplu olarak alıyorsunuz. Erasmus'a gittiğinizde toplam hibenin yüzde seksenlik kısmı size yatıyor. Örnek verelim. altı aylık siz Litvanya'ya gittiniz. üç yüz avroyu altı ayla çarptığımızda bin sekiz yüz avro para yapıyor. bin sekiz yüz avronun yüzde sekseni size yatıyor. Bu altı ayı bitirdikten sonra Erasmus döneminde herhangi bir probleminiz yoksa başarılı bir şekilde tamamlarsanız size hibenin yüzde yirmisi yatıyor. Bu hibeyi size okul yatırıyor. Benim ve diğer arkadaşlarımın tecrübeleri doğrultusunda size bu konuda bir bilgi vermek istiyorum. Erasmus hibeleri biraz geç yatıyor. Hatta ülkeye gidiyorsunuz, yerleşiyorsunuz, bir ay sonra dahi yatabiliyor. Benim Erasmus hibem bir, bir buçuk ay, iki ay gecikmeli yatmıştı. Hatta arkadaşlara soruyorduk işte seninki yattı mı, seninki yattı mı gibisinden. Ondan dolayı Türkiye'den Litvanya'ya geldiğimde uçak biletimi kendim ödemiştim. Hatta bu Litvanya'da bir aylık, iki aylık zaman dilimindeki masraflarımı da kendi cebimden karşılamıştım. Bunları da göz önünde bulunduracak olursak Erasmus yolculuğuna çıkmadan önce uçak biletinizi ve Gittiğiniz ülkede en az bir ay, iki ay hayatınızı idame ettirecek masrafı bir kenara ayırmanızı öneririm. Erasmus faaliyetini bitirdiğinizde, Türkiye'ye döndüğünüzde o yüzde yirmilik dilim yatacak ya, ondan onu karşılarsınız. Evet arkadaşlar, hibe yönetimi genel olarak bu şekilde. Umarım aklınızda bir şema oluşmuştur. Eğer sorularınız varsa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz veya yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Çevrenizde Erasmus yapmayı düşünen arkadaşlarınız varsa hibe yönetimini daha bilinçli nasıl yapabilirler öğrenmeleri için videoyu onlarla da paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insana anlatmış oluruz. Umarım paylaştığım bilgiler sizlerin de hibe yönetimi sürecine katkı sağlar. Bir sonraki Erasmus serisinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.